Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Geçen hafta Ash-Shu'ara suresine başlamıştık. Ash-Shu'ara suresi e, ismini iki yüz yirmi dördüncü ayetten alan şairlerden aldığını söylemiştik. dokuzuncu ayete kadar işlemiştik. Hatta çok kısa bir şekilde de bir özet almak gerekirse Kur'an-ı Kerim'in mübin, açık ve açıklayıcı bir kitap olduğunu belirtmiştik. Ee, Musa Aleyhisselam üzerinden Rabbimizin kevni ayetlere bakarak insanın hakikati bulabileceğini bildiriyordu Rabbimiz. Ve e, Firavun'un kıssasına kadar gelmiştik. onuncu ayette onuncu ayetle Firavun'la Musa Aleyhisselam'ın arasında geçen kıssa işliyor ta altmış yediye kadar sanırım. Bugün onu işleyeceğiz inşallah. O kelimeler arasındaki hikmeti, anlatılan şeyden, yazılan şeyden e, ne demek istediğini, Rabbimizin muradının ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iznede rabbeke Musa eni'til kavmiz zalimin. Hani Rabbim Musa'ya, hani bir zamanlar Rabbim Musa'ya şöyle nida etmişti. Şu zalimler güruhuna git. Biz bunu e, Taha suresinde işlemiştik. Orada Musa Aleyhisselam'ın farklı bir hayat e, penceresi vardı. Musa Aleyhisselam'ın annesinin kendisini Kızılnehir'e at, atışı, e, Firavun'un onu sahiplenmesi, kazara bir kişiyi öldürmesi, Şuayb Aleyhisselam'la tanışması, kızlarıyla evlenmesi, ondan sonra tekrar Firavun'a gönderilme e, ile ilgili olan bölümlerini almış, almıştık. Burada Rabbimiz o konuşmayı Taha'da, konuşma öncesini orada bize e, an, an, anlatıyordu. Nasıl konuştuğunu, e, kutsal bir vadiye gitti. Önce bir ateş gördüğü, orada ayakkabılarını çıkarttığı, hatta ayakkabının dün, şeylerden, e, dünyevileşmeden bahsetmiştik ayakkabıyı çıkartma anlamında. Burada direkt sadece Musa Aleyhisselam'a direkt o zalim kavme git. Oradan başlıyor. Çünkü öncesini farklı surelerde anlatıyor. İkinci ayette, şey on birinci ayette Kavme firavunu ella yettakun. Firavun'un kavmi, onlara sor, hala onlar bana karşı sorumlu davranmayacaklar mı? Burada Rabbimiz oradaki insanları Firavun'un kavmi olarak nitelendiriyor. Acaba burada oradaki halkın tamamını mı anlamak gerekiyor? Yoksa zulmeden e, Firavun ve yandaşları, işte danışmanları, komutanları mı anlamak gerekiyor? Burada kavim kelimesi hepsini de içine almış olabilir. Çünkü o insanlar köleleştiği zaman e, zulme uğramayı da kabulleniyorlar. Hayatların bir parçası haline geliyor. Onlar da farkında olmadan Allah-u Alem kendi nefislerine zulmetmiş oluyorlar. Rabbimiz soruyor, hala takvalı davranmayacaklar mı? Çünkü bu kadar nimete karşı hem Firavun'a hem onun yandaşlarına ve o topluma Rabbimiz büyük ikramlarda bulunmuştu. on ikinci ayet. Kelle Rabbi inni ahafu en yukezzibun ve yediki sadri ve la yenteliku lisani fe ersil ile Harun. Musa, Rabbim dedi, onların beni yalanlamasından endişe ediyorum. Bundan dolayı göğsüm daralacak, dilim dolaşacaktır. İşte bu yüzden Harun'a da elçilik ver. Hani Taha suresinde biz işlemiştik ya, Musa aleyhisselam gene e, o işlediği cinayetten dolayı, istemeyerek de olsa işlediği cinayetten dolayı onlara karşı bir e, şey var, endişesi var. Hatta Taha suresinde işte ben sureye başlamadan önce okudum Rabbi Şahli Sadri bu ayeti Musa aleyhisselamın e, kekemelikten dolayı işte konuşmasının açılması ve anlaşılması için okuduğunu e, an, anlatıyorlardı. Ama bu ayette Musa aleyhisselamın mazur, şeyi, mazereti e, o, o cinayetten dolayı diyor ki bundan dolayı e, onların beni yalanlamasından endişe ediyorum. Çünkü onların arasında yetişmişti. Orada bir suç işlemişti ve oradan kaçmıştı. Ciddiye alınmamasından dolayı endişe ediyordu. Bundan dolayı da dilinin dolaşacağını, hani onların karşısına gittiği zaman bir suçluluk psikolojisiyle dilinin dolaşacağını söylüyordu. Musa aleyhisselam Taha'da da olduğu gibi Harun aleyhisselama elçilik verilmesini istiyor. Hatta orada vezir kavramı geçiyor. Vezir kelimesi geçiyordu. Yardımcı olmasını istiyordu.
E, Musa şeyin, Harun Aleyhisselam'ın konuşması, hitabı Musa Aleyhisselam'dan daha iyi olduğunu söylüyor Musa Aleyhisselam. Sanırım Kasas'ta geçiyor. Kasas suresinde geçiyor. Ondan dolayı e, Musa Aleyhisselam Rabbinden yardım istiyor. Kaynaklı bir şey. Evet.
Parayı verdi de babama.
وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونِ. Zaten geliyor buradan. Neden öyle oldu? Üstelik orada onların lehine benim aleyhime olan bir suçum var. Bundan dolayı onların beni öldürmelerinden çekiniyorum. Kâle kelle feshebe bi âyâtina inne ma'akum mustemi'un. Rabbimiz burada hayır diyor. Öyle olmayacak. Bir de parantez içerisinde bazı e, alimler Allah'ın geleceği bilmediği, olmayan olayları bilmeyeceğini e, iddia edenler alimlerin burada onlara bir öyle olmadığına dair bir cevap da çıkıyor. Çünkü burada gelecekten cevap veriyor Rabbimiz. Öyle olmayacak diyor. Çünkü henüz yaşanmamış bir şey için Rabbimiz olmayacak bir şeydir. Parantez içinde olan bir bilgi. Hani bu şeye alınır, dikkate alınır. O farklı bir konu.
Ama parantez işleri şey olarak e, o şeyin ha
Yok, bunu ben söylüyorum. Parantez içi alalım diyorum. Hani ona bir cevap olur. Allah geleceği de bilir. Anlamını buradan bu ayetten çıkartabiliriz.
Ben göre
mesela burada o- şimdi kader konusu girer işin içine zaten neyse ders sonrasına şey yapalım.
Yok yok, girmesin kader konusu. Yok, bu kader konusu değil. Ya hani burada Rabbimiz gele, e,
Klasik kader anlayışıyla birebir yani senin söylediğin.
hayır değil. Rabbimiz onlarla beraber olduğunu, öyle bir şey yaşanmayacağını teyit ediyor. Garantisini veriyor.
Neyse sonra konuşuruz.
Yok sen ne anlatıyorsun?
Ve burada Harun Aleyhisselam'ı kendisine yardımcı istediği halde e, Rabbimiz sadece Musa Aleyhisselam'a ayetlerimle git diyor.
Ben anladım ben.
Orada e, tekil bilgi var. Yani bir tek şahsa benim ayetlerimle git. Demek ki Harun Aleyhisselam'a e, bir tek ona böyle konuşmasında, konuyu izah etmesinde yardımcı olması için gönderiyor Rabbimiz. Ve ben sizi öyle olmayacak, siz ikiniz ayetlerimizle gidin.
Bilgilerini
Evet, biz sizinle birlikte olup bitenlerin takipçisiyiz. Burada çoğul çevirmiş. Yani müstemi'un, burada duymak kavramı geçiyor. Orada yaşanacak olan her şeyden haberim var ve e, sizi bana güvenin anlamında. Rabbimiz burada bu e, risalete kalkışan Allah e, Allah'ın dinini,
Ama sizinle beraberim. O yüzden güvenin anlamı taşımıyor mu? O şey
işte güven de var.
Nasıl?
Hani e,
Bir anlamı güven, bir e, bir anlamı da kelle. Kâle kelle. Hayır, öyle olmayacak. An, anlamı da var şeyin başında, ayetin başında.
Birlikteyiz ve işitmekteyiz.
Ha?
Birlikteyiz ve işitmekteyiz.
Ha, yani Allah'ın bir şeyi duyması e, zaten o insanlar peygamberlerle beraber olduğun onlara güven telkin ediyor. Buradan da biz bu ayetler içindeki hikmeti e, hikmetler üzerinden düşünürsek burada da biz insanları irşad ederken o an karşımızda kim olursa olsun Rabbimizin bizi duyduğunu, bizi gördüğünü yakinen e, düşünmemiz gerekiyor. Hani Hazreti Ali der ya, bana gaybı, gaybın perdesi kaldırılsa yakinimden bir şey artmaz, imanımdan bir şey yükseltmez. Çünkü o şekilde im, im, iman ediyor. E, hani imanın e, akidevi manası inanmak, ahlaki manası da güvenmekti. Yani inandığınız bir Allah'a güvenin diye telkin ediyor Rabbimiz.